tarif et sanki eminim dondurmaları ev kadar krema doldurmuştur. Sen öyle san işte İşte üç harika dondurman. Biri Gloria'ya, biri Reci'ye ve öbürü de Dalra. <laughs> <laughs> eminim sen kendi evinde köpeklere dondurma vermiyorsundur Reci. <laughs> <Gülüyor> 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 oh, bankada en azından 100 bin dolar para olmalı. Soygunculardan korkmuyor musun Richie? <laughs> <laughs> Bizim harika bir güvenlik sistemimiz var. Burası kesinlikle soygunculara karşı çok iyi korunuyor. Aa tabii, soyguncular alarmları konusunda bir sürü şey okumuştum, hiçbiri de kesin değildir. Bana bak Dendo. Eğer Richie evinin hırsız korumalı olduğunu söylüyorsa hırsız korumalıdır. Ya ya evet öyledir hırsız korumalı. Tabi akıllı bir soyguncu bunun tersini ispatlayana kadar. Ta ta çocuklar ben kreması daha bol bir dondurma yemeye eve gidiyorum. Bu yerin ne kadar hırsız korumalı olduğunu yakında göreceğiz. <laughs> Profesör Kingpin'in icatları Richie'nin güvenlik sistemini atlatmama yardım edecek. Hırsız avcıları hadi gelip beni de yakalayın. Kingpin'in güç alanından geçip beni yakalayabilecek misin bakalım? <Gülüyor> <Gülüyor> Uh -oh, binaya girmek isteyen biri var Gelin soyguncu koruma sistemimizin Onu yakalamasını seyredelim Şuraya bak Reca hattıymış oh, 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 oh. bir soyguncu senin güvenlik sistemine Atatürk'ü başarmış Ama kaçış önleme sistemimizden kurtulabilecek Kadar akıllı olduğuna hiç sanmıyorum Hadi onu bulalım kere daha. arazinin yüzlerce kilometre genişliğinde. O furguncuyu nasıl bulacağız? İşte orada. Peşine düşelim. İşte orada. Futbol sahama doğru gidiyor. Onu nasıl durduracaksın? Tabii ki onu robot futbol takımımda baş başa bırakacağım. Nasıl futbol oynadıklarını görecekler. İmdat! İmdat! Bu haksızlık! Bir kişiye karşı bir takım... Oh. İşte böyle. Şimdi onu yakalayalım. <laughs> Aa yine kaçıyor olamaz. Hey Richie onu asla bulamayacağız. O kadar emin olma. Bütün yaptığı benim özel duşlarıma doğru kaçmak. Duşlarına mı? Neden senin duşların? Neden benim duşlarım olduğunu görürsün? biz. Tıpkı parmak çocuktaki gibi. Evet çocuklar. Şimdi hiçbir şey sormayın. Sadece şu bornozların arkasına saklanın ve bekleyin. Vay şuna bak. Hiç bu kadar çok para görmemiştim. <laughs> E, e, ne oluyor? E, i̇mdat, İmdat. Onu yakaladık, yakaladık. Sonunda alçak sıçan soyguncuyu yakaladık. Allah'maz. Alçak sıçan soyguncu aslında yaramaz dedi. Ben ricindir. sana soyguncu değil, sıçan kokusu alıyorum demiştim. <laughs> 5 yıl mı yoksa ömür ha, boyu mu? Bir mı, bakalım, ha? bence orada 20 dakika kalması bir daha unutamayacağı bir ders olur. <gülüyor> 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 Dostum Richie mosmor olacak evet. Merhaba Richard amca, Richie nerede? Ona yeni maymunumu gösterecektim. Ah ne güzel. E, e, Richie'nin yeni bir hayvanı var öyle mi? Bu ufaklığı alt edebilecek bir şey olmadığına eminim Richard amca. <laughs> Merhaba Richie. <laughs> <laughs> İşte geldik de alır. Burası güneşlenmek için çok uygun bir yere benziyor. Sen ne dersin Cadbury? İyi bir seçim patron Ricky. Ben kumsal malzemelerini yerleştireyim. İşte buyurun patron Ricky. Duşu ve televizyonu da var. Oo ve tabii. Eh. Dalırın çadırı da hazır. <laughs> ben içeri girip üstümü değiştireceğim Dalır. Sen de neden biraz oynamıyorsun bakalım? <laughs> <Take racers. gülüyor> <laughs> Burada neler oluyor bakalım? Alo daha kötü de olabilirdim. Sanırım ben çok şanslıyım. Bu çok seyrek oluyor. Hem de çok seyrek. Dalların nadiren yetişemediği bir yeri kaşınır. <laughs> ben Rich Rich. Sakın maceralarımı kaçırmayın. Hepsi sürprizlerle dolu. Ve hepsi gelecek programda. Ah, vay vay vay. Kahvaltısı niye taktı yapıyormuş? Onu kahvaltı yaparken görüntüleyebiliriz. Aa, ah, Richard Rich için dost olmak harika bir şey. Evet Dollar. Hadi kalk bakalım. Ziyaretçilerimiz var. Hem Rona da şimdi odayı toplamak için içeri gelecektir. Günaydın Richie. Günaydın Rona teyze. Merhaba Ripçey. Biz... E... Ha? Aa, bu da ne? Sadece üç hakkınız var. Dört bacağı var ve bir de kuyruğu. Ve bütün yaptığı da uyumak ve yemek. Aa, ben anladım. Scooby Doo. Bu Dupi Dalır. Ee, yani Dalır Dupi demek istemiştim. <laughs> doğru. Bak şimdi doğru komutu duyunca yataktan nasıl fırlıyor. Yatakta kahvaltı. Dalır dur lütfen. Bütün düğmelere birden basılmaz biliyorsun. Saklanın dallar otomatik yemek makinesindeki bütün düğmelere bastı. Ooo. hayır! Şimdi de otomatik kahvaltı makinesi geliyor. Gelin televizyonda Profesör Kingpin'in yeni anti hırsız alarm sisteminin tanıtımı var çocuklar. Hey kıpırda biraz sıska. O hizmetçiyi hemen bulmalıyız. Vay vay işte orada. gördün mü Şişko? Hadi şu makineyi yakalayalım hemen. Ya o makinenin üzerine atlayalım da alarm çalışıp külçelere elimizi bile süremeden bizi yakalasınlar ha. Evet, bu anti hırsız uyarı sistemini etkisiz hale getirmeye yeter. Yeni anti hırsız alarm sistemini tanıtmak için her şeyin hazır mı? Diyeyim? Tek eksiğimiz hırsız rolünü oynamayı kabul edecek biri efendim. <laughs> hırsız duymuştum ama bir köpek hırsız. <laughs> Pekala hala <dolar>. saldır bana. <gülüyor> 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 Anlaşılan senin şu garantili anti hırsız alarmı bozulmuş Richie. <laughs> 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 Biz sadece destek güvenlik sistemimizi gördük. <laughs> Bir kere daha denedi alır. Ben de bir yolunda çalışırdım. Oh, oh Richie'nin başı dertte. Gır gır. Şimdi sana nasıl gır yapılırmış gösteririm. <laughs> Şimdi onu yakalamak için mekanik kediyi kullanacağız. Ama sen kediyle güvende sayılmazsın. <laughs> Biraz pas kadar hiçbir şey süper bir robotu etkisiz hale getiremez. Aa, olamaz. Her tarafım paslanıyor. Tamam. Çabuk ol. Şef gizli karargahımızda onu bekliyor. Bunlar bahçıvan değil ve Ayrona'yı kaçırıyorlar. Ne yapacağız çocuklar? En iyisi peşlerine düşelim. Onları bu bir milyon dolarlık çığlık Brentinde asla bulamayız. Ne? Profesör Kingpin'in yardımına ihtiyacımız var. Anahtarları içeride bırakıp kilitlemişsin. E, ne bileyim kimse arabamızı çalıp kaçmasın demişti baba. Evet. Hadi yürü öyleyse hala kaçabiliriz. Ve haydutlar yok oldular. Bu da! Hata... Ne yapıyorsunuz profesör Pink? Şey şey ne, ne, suya dayanıklı bir soyguncu alarmı icat edemedim diye tekme makinamla kendimi cezalandırıyorum. Söylemem gerekiyor ki patroneci biri babanızın limuzinini çalmış. Robot hırsızları. Onları bulmak için sizin çalınmış araba bulucunuzu kullanmak zorundayız. Evet, harika fikir. Ne demiştik? Hmm, nereye koymuştum acaba? Buraya şuraya. Ha, evet bu bu olmalı. Oh, wow, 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 wow. bu benim portatif genişleyen televizyonum. Ah. <laughs> King Bean'in çalınmış araba bulucusu. <laughs> Burada olduğunu baştan beri biliyordum zaten. <laughs> Teşekkür ederim Profesör King Bean. Biz Rich Mobile ile onların peşinden gidiyoruz. Sen bir daha iyisin patron. Bu sayede o robotun mükemmel kopyalarını üretebileceksin. Ve yakında benim sahte aeronoları vurdum. Ülkedeki bütün kaleleri basacaklar. Gittikçe yaklaşıyoruz. Bakın. Kötü amaçları için yüzlerce irona kopyası yapmışlar. Aa, peki gerçek aeronayı nasıl bulacağız? King Bin'in röntgen teleskopunu kullanarak tabii. İşte orada. En üst katta. Üstelik pastan kas katı olmuş. Oo tanrım. İçeri girip onu nasıl kurtaracağız şimdi? Sıkı tutun. Nasıl olduğunu göreceksin. Evet bunlardan üç tane istiyorum. Aa, nasıl oluyor da bir çocuk bir buldozer için yarım milyon dolar para ödeyebiliyor ha? <gülüyor> <gülüyor> Aa, ha, ha rich, rich. Evet, buranın sahibi sensin. E, e, on buldozer sen al, istediğin her şeyi al. Pekala dalır dostum. Göster marifetini. <laughs> İyi iş yaptın dostum. Evet. Oh, sen bir de oh, bana oh, sor onu. Oh, oh. Evet çocuklar. Doğru buldozerleri. Oh, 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 oh. İleri marş. Aman tanrım yer sarsıntısı. Yanlış cevap. Yer sarsıntısı değil. Reed sarsıntısı. <laughs> Aptallar, sahte ayronalarım sizi yakalamaya hazır. Ya, sanırım teslim olma vakti geldi. Özür dilerim patron reyçi. Ama yemek vakti. Salatayla başlıyoruz. Fransız sosu küflü peynir mi istersiniz yoksa sirke ve zeytin yağı mı? Aa evet buldum. Aa bu çok iyi geldi. Benim rücümü rahatsız edersiniz ha? Bu size benim rücümü bir daha sataşmamayı öğretir. Bla Benim ona sataşmaya hiç niyeti yok. Çabuk kaçalım buradan. Hadi peşlerine düşelim. Profesör Kingpin'in jet şekerini kullanacağım hiç aklıma gelmezdi. Şimdi de rücümobil uzaktan kumandası. Dur. Asla! Asla! Bizi asla yakalayamazsın! Yeah. Teslim oluyoruz. Tamam milyoner bir yaramaz yetişkin hırsızlar için çok fazla. <laughs> oh, sen delirdin mi evlat? Bütün meyve tezgahımı mahvettin. Al! Bu paraları kaporo olarak kabul et. Şimdi ödeştik. Meyve salatası için de teşekkür ederim. <laughs> 100 bin <alt> dolar. <laughs> Garantili güvenlik sistemin artık denenmeye hazırı için. <laughs> Bir kere daha denemek ister misin? De Alır. <laughs> <laughs> Yakaladım. Merak etme Dollar Gelecek haftaki bütün harçlığımı sana en iyi avukatı tutmak için harcayacağım dostum. <laughs>